Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Beceri kitaplarımızı okutarak bir giriş yapalım. Daha sonra da biyolog görevimizi teslim ederiz. Büyülü keskinlik başarısız oldu. Büyülü zırh da başarısız. Dehşet de başarısız. Şaşırdık mı? Hayır. Her zaman başarısız oluyor zaten. Lanet kitabını da teslim edelim. Neyse ki bunu düzenli almaya başladı. yedi tane kaldı. Şu kahramanlık madalyası da altı saati kalmış. Bunu da değerlendirebilirsek güzel olur. Hazır madalya varken Kızıl Orman'a gidiyordum bir eldiven düşürürüz ümidiyle. Yol üstünde de hayalette bir yetmiş beşlik metin taşı gördüm. Bunu da boş geçmeyelim dedim. Giderken bunu da keselim. Bu taşların drop'u biraz cacık ama yine de bir keselim bakalım neler alacağız. Tam da beklediğim gibi oldu. Bir tane artı iki savunma taşı var. Cennet ve dünya çanı. Bir tane de hançer atmıştı sanki. Aynen, şimşek bıçağı atmış. Çanda herhangi bir şey var mı bir bakalım. Yokmuş. En azından taşı keserken kayın kütüğü, okey kartı falan aldık. Onlar da iyidir. dört beş C H'ye baktım ama henüz bir taş bulamadık. Bakalım biraz daha şöyle. Buraya da yeni giriş yaptım. Kalan C H'lere de bakarız. Eğer taş yoksa şansımızı daha sonra deneriz. Kızıl Orman bayağı yoğun bir yer. Herkes eldiven düşürme derdinde olduğu için taş bulmak bayağı zor oluyor. Oyuncu sayısı da bayağı fazla zaten burada. Kendine düşürmese bile başkalarına para karşılığı eldiven düşürenler var. O yüzden çok sık tercih ediliyor burası. Bakalım, maalesef bu C H'de de taş yok. Kızıl'da metin taşı bulamadık maalesef. Gece geç saatlerde gelip tekrardan bir şansımızı denemek lazım. Şu an bayağı yoğun. O yüzden hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Dönüş yolunda da bir yetmiş beşlik daha buldum. Biz de bunu keselim bari, ne yapalım. Kızıl'da metin taşı bulamıyorsak cacık metin taşını bir keselim bakalım neler verecek bize. Eskiden olsaydı cacık metin taşı lafını bana yutturmuş olacaktı bu punkma ama artık ruh taşı işlevsiz gibi bir şey. Ben bu kadar oyun oynadım. Burada da bayağı bir metin taşı kesmiştim eskiden. Ta o iki bin dokuz iki bin onlu yıllar. Hiç ruh taşı alamamıştım. İlk defa ruh taşı aldım. Şaşırttı yani beni burası. Artı üçte hız taşı atmış. Keşişe, kaplana falan basarız. Şu kayın kütüklerini falan bir toplayalım. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yokmuş. Ölüm metni beni yine şaşırtmaya devam ediyor. Yine Soğan Dağı'nın girişinde bir ölüm metni bulduk. Hemen şunu bir keselim bakalım neler alabileceğiz. Madalya sağ olsun hemen yok oldu taş. Artı üç savunma taşımız var. Beceri kitabı var. Ee, başka herhangi bir şey gözükmüyor. Şu artı basmaları toplayalım. Belki para eder satabiliriz. Şu okçular da artık uzattılar. Beceri kitabı da alev vuruşu. Şu imhada şansımızı bir kez daha deneyelim bakalım. Bu sefer yelpazeden başka bir şey alabilecek miyiz? Bir K D P alırsak güzel olur. İlk önce şurayı bir temizleyeyim, sonra aşağı tarafa bakacağım. Geçen geldiğimde orada bot vardı. İnşallah bu sefer yoktur.
Hemen aşağı doğru bir inelim bakalım. İlk önce. Varsa C H değiştireceğim. Gerçi geçen geldiğimde bütün C H'lerde bot vardı ama temiz gibi görünüyor. Şahane. Bugün burası temiz. Biraz şansımızı deneyelim bakalım. Gelin üstüme. Hepsi zaten pelerinli gibi agresif slotlar. Burada biraz takılalım. Şu kurt postları da lazım. Vallahi bu sefer düştü. <laughs> Bunu da gördü bu gözler. İmhada ilk dolunay kılıcımı da aldım. Bakalım inşallah ortalaması falan da yüksektir. Olmasa da burada düşürmem yeterli. yirmi altı ortalama. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu çanlarda bir şey var mı? Onlara da bir bakmak istiyorum. Hemen hızlıca onlara da bir göz gezdirelim. Çanlarda bir şey yokmuş. Dolunay şahane oldu ya. Vallahi ilk defa aldım burada. Şansa bakar mısınız arkadaşlar? on beş çift elli bambu derisi aya- ayakkabı düştü ya. Bugün bayağı şanslı başladık bu imhaya. Şahane. Buraya sık sık gelmek lazım demek ki. Bir tane dolunay, bir tane de on beş çift elli ayakkabı. Bu para eder, bunu satarız. Buna hiç artı basıp yapmaya gerek yok. on ölümsüzlü bir yelpaze düşürdük. E tabi Efsu güzel ama item iyi değil. Keşke bunun yerine bir on zeka olsaydı gayet güzel olurdu. Bugün şanslı başladık. Şanslı da gidiyoruz. Dolunay'ın peşine kırmızı demir pala da geldi. Bir tane de on beş çift elli ayakkabımız var. Şahane gidiyor. Ortalaması da on beşmiş. Ortalamalarının hiç önemi yok. Benim için buradan bunları düşürmek bile yeterli. Güzel gidiyoruz. Biraz daha devam edelim. Bu sefer de bir antik çan aldık. Ortalaması on birmiş. Becerisi yok. Gayet güzel. Bugün ortalamalı silahlar takır takır düşmeye devam ediyor. Bir kırmızı demir pala daha mı? İnsanın çıkası gelmiyor böyle olunca. Vallahi muazzam gidiyoruz. Hemen ortalaması nasılmış bakalım. on beş ortalama var. Ayrıyetten iki de ölümsüz efsunu varmış. Devam. Bir tane de anka kuşu şişi geldi. Gayet güzel. Bakalım hemen. Ee, ortalama eksi dört. Beceri de beşmiş. Hemen diğer silahlarımızın yanına koyalım. Şöyle altı yansıtmalı bir beşgen düşürdük. Keşke altı yansıtma değil de bir sersemlik olsaydı. Muazzam olurdu. Madem bugün şanslıyız, şansımızı bir de Vahşi Okçu'da deneyelim bakalım. Belki birkaç dolunayda bundan alırız. Hemen eldiveni de takalım. Gel bakalım Vahşi Okçu. İlkinden atar mısın? Maalesef ilkinden atmadı. Diğer C H'lere bir bakalım. İkinci Vahşi Okçu'yu da köşeye sıkıştırdık. Bundan da bir şey gelmedi. Üçüncü Vahşi Okçu da köprünün üstünde spawn olmuş. Hemen eldiveni takıp onu da indirelim.
İnşallah bir dolunay alırız. Gümüş çan maalesef. <laughs> Bayağı bir şey attı ama dolunay yok. Çanlara bir bakalım. Bunda efsun yok. Diğeri iki efsunlu Mistik iki, Şeytan dört. Zeka olsaydı güzel olurdu. Dördüncü okçumuz da yerindeymiş. Takalım eldiveni. Stun atma. Bundan verecek sanki dolunayı. Hadi aslanım. Maalesef mavi pot geldi. Sıradaki okçuyla devam edelim. Hadi bizi eli boş gönderme buradan. Stun atma. Maalesef yank bile çıkmadı. Bu da altıncı okçu galiba. Maalesef bundan da çıkmadı. Bu da son C H'deki vahşi okçu. Hemen bunu da keselim. Sonra spawn süresini bekleriz. Maalesef bundan da alamadık. Ben bekleyeyim. Bir tur daha dönelim bakalım. İnşallah alırız. İkinci tur mükemmel başladı. dokuzuncu C H'de ilk dolunayımızı aldık. yüz yılda geçse şu yerde durduğu zaman mutluluk veriyor insana ya. Muazzam bir şey. Ortalaması on birmiş. Eksi iki becerili. Hemen diğerlerinin yanına ekleyelim. Dolunay olmasa da sihirken artı aldık. Bu da gayet güzel. İyi fiyatlara satılabiliyor. Diğer düşürdüklerim de pazar çarımda duruyordu. üç dört tane oldu. Hepsini birden pazara koyarım artık. Kalan C H'lerde başka dolunay alamadık ama olsun. Ee, iki turda bir dolunayımız var. Bir tane de sihirkenimiz var. Zaten imha bölgesi bizim için gayet bereketli geçmişti. Şahane itemler aldık. Şu on beş çiftelli de güzel oldu. iki K D P bir dolunay gayet güzel. Avanos sandık etkinliği var şu an. Birinci köye geçtim ben de. Biraz metin taşı arayalım bakalım. İnşallah bulabiliriz. İlk metin taşını da buldum. Bu Avanos sandıktan yana pek bir şansımız yok bizim ama inşallah bu etkinlikte iyi miktarda alabiliriz. Öncekilerden elimde bir üç tane var. iki üç de alabilirsek güzel olur. Beceri kitabı var. Sandık var mı? Sandık yok. B K'da kurt nefesi. Bir metin daha bulduk. Bakalım inşallah bundan alırız. Bayağı bir şey düştü. Beceri kitabı var. Tahta küpe var. Sandık yok. Tahta küpede de efsun yokmuş. Beceri kitabı hamle. Bir metin taşını daha kırdık. Beceri kitabımızı alalım. Sandık var mı? Maalesef sandık gözükmüyor. Beceri kitabı da alev vuruşu. Bugün de iki metin taşını yan yana bulmanın mutluluğunu yaşadık çok şükür. Gayet güzel oldu. İnşallah bir tane de sandık alırız bunların birinden. İlki kırıldı. B K'yı alalım. Sandık falan yok. Beceri kitabı yine mi alev vuruşu? Ha, öfkeymiş. Gayet güzel. Alev vuruşu bir önceki metin taşındandı. Öfke. Şahane. İkinci taş da kırıldı. Bunda da sandık yok gibi. Aynen bundan da alamamışız. Beceri kitabı da yırtma. İlk abanoz sandığımızı da aldık. Dövüş metninden geldi. Yanda da bir savaş metni daha duruyor. Yedeğimiz de var. Beceri kitabına bakalım. O neymiş? Ok yağmuru beceri kitabı. Hemen diğer taşı da keselim. Savaş metni de kırıldı. B K'yı bir alalım. Takılar vardı. Ayakkabı var. Bir tane de kolye olması lazım.
Nerede o kolye? Ha, buradaymış. Kolyede efsun yok. Ayakkabı kenarda dursun. B K'da ejderha dönüşü. İkinci abanoz sandığımız da geldi. Yine dövüş metninden aldık. Bu metin taşı bize bayağı bir şans getiriyor. B K'mız neymiş? Ejderha dönüşü. Savaş metniyle devam ediyoruz. Bu arada bir önceki metin taşından dehşet beceri kitabı aldık. Onu da göstereyim. Gayet güzel oldu. Para vermeyiz en azından. Keskinlik alabilirsek o da güzel olacak. Bu aralar para veriyorum mecburi. Beceri kitabı, karanlık vuruş, altın ayakkabı var. Efsun var mı diye bakarız. Ee, sandık gözükmüyor. Şu okey koleksiyon kartlarını bir toplayalım. Efsun yokmuş ayakkabıda. Devam edelim. Üçüncü abanoz sandığımızda geldi. Bu sefer savaş metninden aldık. B K neymiş? B K'da ateşli ok. Herhangi bir, bir ayakkabı, kolye, küpe, herhangi bir şey yokmuş. Devam edelim. Dördüncü sandığımızda geldi. Şahane oldu. Beceri kitabına bakalım hemen. Beceri kitabı da yaşama isteğiymiş. Şunu da hasılatın yanına koyalım. Bugün efsunlardan yana bayağı şanslıyız herhalde. beş kritikli bir deri çizme çıkardık. İşe yarayabilir. Kenarda dursun. Atmaya gerek yok. on kritikte olsaydı süper olurdu. Bu arada metin taşından da ikinci öfke beceri kitabımızı almış olduk. Etkinlik sona ermek üzere. Son on beş dakikası kaldı. dört tane sandık alabildik. Fena değil. Diğerlerinden daha iyi ala-, alabildik en azından. iki tane öfke beceri kitabımız var. Bugün de bu yan çarımda dört tane okey kart seti yapmışım. Bu da güzel olmuş. Bunları bir oynayıp geleyim bakalım neler alabileceğiz. Sandıkların ikisi gümüş, ikisi de bronz oldu. Şu bronzları açalım, belki set çıkar içinden. elli K çıktı. Bundan da elli K çıktı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.